Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Hissematik tarama da şu anda hemen çıkan sonuçları sizlere göstermek istiyorum. Burada kırmızı olan, koyu kırmızı olanlar önde olanlar, 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika, 60 dakika, 120 dakika neyse, yani toplamda çoğu dakikada alda devam edenler veya al vermiş olanlar anlamına geliyor. Mesela koyu kırmızılarda şu anda Akbank var, Arçelik var, Bimaş, Coca-Cola, burada mesela Garanti, Halkbank, İşçi, bunlar da devam ediyor aslında. Mesela İş Gayrimenkul öne çıkmış an itibariyle. Pegasus öne çıkmış. Turkcell, Türk Hava Yolları, Tekfen önde devam ediyor. Torunlar Gayrimenkul, TSKB, Türk Telekom, Ülker ve Yapı Kredi Bankası. Yani bu pembe olanlar, biraz koyu kırmızı olanlar önde, pembe olanlar da onun arkasında olarak algılanmaktadır. Taramamız bu şekilde çalışıyor. Taramayı yorumlarken bu şekilde yorumlayacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra bu taramadan sonra hemen akıbetinde buradan mesela örnek olarak Pegasus'u açıp burada Pegasus'u açıp hemen grafiğini açıp otomatikman buradan arkadaşlar hemen robota, Hissematik <clears throat> stop robota veyahut da öbür diğer istediğiniz herhangi bir robota, stop robot olabilir bu. Keral robot olabilir. Veyahut da bütün robotları test et diyebilirsiniz. Hemen bağlantı yapacaksınız arkadaşlar. Ortalama kullanım dakikası 60 dakika olarak belirliyorum ben. Bu şekilde test edip hemen bağlantı yapabilirsin. Ben şimdi taramayı fazla bekletmeyeyim. Örnek olarak burada bakın çıktı, hemen grafik üzerinde göster deyip robotu açıp buradan hemen bağlantı yapabilirsiniz. Tabii ki burada biraz işlem miktarı fazla. Şimdi robot devam ediyordu aslında test yapmaya. İşlem miktarı biraz daha az olanları seçebilirsiniz. Az olan seçenekleri seçebilirsiniz. Örnek olarak mesela burada işlem sayısı çok fazla çıkmış. Ben bunu biraz düşürüyorum. Düşük olanını seçtim. Bu şekilde arkadaşlar hemen robota bağlantı yapabilirsiniz. Çünkü robot şurada yükseliş potansiyeli olan kağıtları şurada, yani şurada bir trend var. Bu yükseliş olan potansiyeli olan kağıtları tespit ediyor. Burada bakın, burada bir kırılma var. Zaten bu kırılma gerçekleştiği zaman otomatikman hemen tespit ediyor. Sonrasında siz de ne yapıyorsunuz? O tespit ettikten sonra siz hemen burada tespitin sonucunda robota bağlıyorsunuz. Bir daha o yükseliş trendi varsa, burada geliyorsa yükseliş trendi, yükseliş trendine göre bir daha devam ediyor. Ortalama olarak ben 60 dakika belirliyorum. Genelde 60 dakika ortada bir periyot. İsterseniz bunu 120 dakika, isterseniz 30 dakikada bağlayabilirsiniz. Veya 60 dakikada bir periyot, işte atıyorum 30 dakikada bir periyot veya 15 dakikada bir periyot veya bir periyotta 120 dakikada bağlayabilirsiniz. Yani 4 tane ayrı ayrı bağladığınız zaman bir ortalama bir robotun bir ortalama bir getirisi olmuş oluyor. Kontrollü olmuş oluyor. O şekilde de yani 4 tane grafik açıp 4 periyoda da ayrı ayrı işte atıyorum 500 tane 500 tane veyahut da 1000 tane 1000 tane neyse yani nasıl kullanıyorsunuz 4 periyodunuzü o şekilde dağıtım yaparak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde taramamızı bu şekilde çalıştırıyoruz ve bu şekilde taramanın sonucunda çıkan sonuçlarda robotlarımızı bu şekilde bağlıyoruz. Robot bağlama videoları zaten var. Onları zaten biliyorsunuz. Robot bağlama videoları var. Yani taramadan çıkan sonuçları bu şekilde hemen grafik üzerinde göster deyip, bakın şurada grafik üzerinde göster deyip sonrasında otomatikman buradan favori seçeneklerimde işte stop robot veya keral robot seçip hemen bağlantı yapabilirsiniz. Biliyorsunuz geçen hafta Turkcell zaten tespit etmiştik. MyTrend 4 göstergemizde burada Turkcell'de tespit etmiştik. Turkcell'de gayet güzel, bakın burada yükselişine devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar bağlantılar bu şekilde yapacaksınız. Taramadan çıkan sonuçları bu şekilde tespit edebilirsiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Kolay gelsin, hayırlı kazançlar diliyorum.